Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten rahmeti rahmanına tevdi ettiğimiz merhume Ece Gürel hanımefendi ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve akabinde eda edeceğimiz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Müslümanlar, Yüce Rabbimizin ilahi emrinin tecellisi olarak aramızdan ayrılan, dünya vaadini dolduran, ebedi aleme yolculuk etmekte olan merhume Ece Gürel hanımefendiye Rabbim rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Merhumenin çıkmış olduğu bu ebedi yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe vel tanzur nefsün mâ gaddemet ligad vettekullâh innallâhe habirun bimâ ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Mevlamız biz kullarına mealen şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakının. Ve herkes yarına ne hazırladığına bir baksın. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyurarak yaşantımızın Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olması gerektiğini de bizlere hatırlatıyor. Rabbim bizlere bu gibi ölüm tablolarından ibret alabilmeyi ve ölüme en iyi şekilde hazırlanabilmeyi nasip eylesin. Merhume Ece Gürel hanımefendiyi son yolculuğuna uğurluyoruz. Bu yolculuğa uğurlarken siz yakınlarından, tanıdıklarından ve komşularından bir hüsnü şehadet ve helallik talep etmekte. Sizler kendisini yakinen tanıyan ve bilenleriniz olarak kendisinin iyi bir insan, iyi bir komşu, iyi bir arkadaş, iyi bir eş ve de Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi manevi, dünyevi uhrevi, ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Son kez canı gönülden helal edin. Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadeti ve helallikleri kabul eylesin. Rabbim merhumeye gani gani rahmet eylesin. Menzilini mübarek, mekanını cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu siz kederli aile efradına, sevenlerine sabırlar, metanetler ihsan eylesin.
Evet değerli kısaca cenaze namazını da bir hatırlatayım. Cenaze namazı dört tekbirle beraber eda olunur. Birinci tekbir aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ tilavetiyle okuyoruz. İkinci tekbir aldıktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini okuyoruz. Üçüncü tekbir aldıktan sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler ise dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbir aldıktan sonra da sağa ve sola selam vererek namazlarımızı ikmal etmiş olacağız. Bir hatırlatma daha yapayım. Mezarlığımız Koca Sinan Aile Kabristanlığı'dır. Mezarlığa gelmek isteyen cemaatimiz için servis aracları tahsis edilmiştir. Evet, buyurun beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kurtarıldıktan bir gün sonra hastanede hayatını kaybeden Ece Gürel an itibariyle son yolculuğuna uğurlanıyor. Çekimler için Nefes Gazetesi şu anda ardından Bahçelievler
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkadaşlar girmeyin.
Tamam, ben anladım.